Televizyon TV izleyenlerimiz 26 Nisan Patent Haftası etkinlikleri kapsamında katılımcılarımızın da görüşlerini almak istiyoruz. Evet, 26 Nisan Patent Haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. 26 Nisan Patent Haftası olarak, adres patent olarak daha doğrusu Patent Haftası olarak değiştirdik. Çünkü tek bir gün yetebilecek önemde değil, daha çok vurgulanması, basının buna daha çok ilgi göstermesi gerekiyor. Biz de bunu Adres Patent'in öncülüğünde Türkiye Patent Harekatı kapsamında Patent Haftası olarak kutlamaya karar verdik. Destekçilerimizle beraber bir haftadır süren çeşitli etkinliklerimiz var. Bu da artık son oldu Şişli Belediyesi'nin kapsamıyla, Şişli Belediyesi'nin desteğiyle.
Neler yaptınız peki bir hafta süreç içerisinde?
Aslına bakarsanız şimdi ben adres patent olarak konuşabilirim. Adres patent olarak markalaşma faaliyetlerini hızlandırmak adına bir sürü kampanyalar düzenledik. Bunun için haberler verdik, bültenler çıktık. Basının ilgisini bu yöne çekmeye çalıştık. Biz üstümüze düşeni yaptığımızı düşünüyoruz.
Bundan sonra firmalar, sanayici iş adamları yaptık oldukları işin önemini ve yaptık oldukları işin ismini kimseye kaptırmamaları gerekiyor. Patent noktasında patentlerine sahip çıkmaları gerekiyor isimlerine.
Tabii markalaşmak çok önemli. Buluş, inovatif bir çıkış yakalamak özellikle sanayici iş adamlarımız için çok önemli. Bu kapsamda biz onların her zaman yanındayız adres patent olarak. Her zaman bütün tescil işlemlerini, teliften katma değerli yurt dışı işlemlerine kadar bütün katma değerli hizmetlerimizle her zaman yanında olduğumuzu tekrardan vurgulamakta yarar görüyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftanız kutlu olsun.
Geldiğiniz için çok sağ olun. Hoşça